Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mehmet abimizle beraberiz. Mehmet abimiz bugün bizden arı alacak. Bu karakovan arkadaşlar bu şekilde oluyor. Gördüğünüz üzere arı mumu da bu şekilde örüyor. Yavaş yavaş. Bu karakovan peteği için hazırlıyorum ben. Yani arının kendi ördüğü peteği. Daha önceden yol olaraktan vermiştik. Arı bunu gördüğünüz üzere büyütüyor. Bembeyaz. Buraya erkek arı gözleri oluşturacak. Bu kasnağı dolduracak bu şekilde. Sonrasında biz bu kasnağı balla doldurmasını sağlayacağız. Önce temizlemiş gördüğünüz üzere. Hem arımızı da kontrol ediyoruz. Şu anda arımızın durumu neymiş bakalım. Kapalı yavrulu arkadaşlar. Şunlara fincan deniyor arkadaşlar. Bu anaya hazırlık.
He.
Yani anaya gideceğim diyor yani. Birazcık daha sıkışırsam diyor. Anaya gideceğim diye işaret veriyor bize. Fincanları çok görürseniz arkadaşlar arı oğula meyil etmiş demektir. Buna bakıyoruz. Bakın burada da bir tane fincan görüyorum. Kapalı yavrulu full. Şimdi Mehmet abi bana soruyor şerbetle niye besliyoruz diye. Gördüğünüz üzere iki çıta aldım. İkisi de full yavrulu. Yani ben bu arıya şerbet vermezsem bu arı şu anda beslenemez. Buraya günlük yavrularını atmış arkadaşlar. Ana arı.
Şurada yüzük var değil mi?
O erkek arı. Bu erkek arı gözü.
He.
Bu erkek arı gözü. Bu normal işçi arı gözü. Bu da fincan. Bu fincanlar belli bir süreden sonra içerisine yumurta koyduğu zaman ana arı olur. Onu da birazdan zaten oğula meyil etmiş arılarım var. Onları göstereceğim. Buraya fincan atmış bakın. Böyle fincan atmış. Bu fincanlar demek istiyor ki ben ayrılmak istiyorum.
Ayrılıyorum.
Yavaşça oğula gitmek istiyorum. Sen beni kontrol etmezsen, sen beni bölmezsen ben oğula gideceğim.
Ben bölünürüm.
Kendi işimi kendim göreceğim diyor. Bakıyoruz. Günlük yavrusu var. Bunlar da polen. Perga arkadaşlar. Arı ekmeği. Buraya arı hem kendi sıvılarıyla hem de şeyleriyle dolduruyor. Tükrükleriyle polenleri dolduruyor. Polen burada fermente oluyor. Arı bunları polen olmadığı dönemde yiyor. Şu erkek arı arkadaşlar. Bu erkek arı. Bu şekilde. Arının durumu iyi. Şu anda fincan yok. Bu arı da sıkışık bir arı ama şu anda.
Arı sıkışık ama mumunu örsün önce. Şu mumu örsün. Ondan sonra bakacağız. Buraya ana arı erkek gözleri şey yapacak. Erkek yumurtası atacak arkadaşlar. Anayı da görüyorsunuz zaten. Şu anası. Şu ana arı arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Hı.
Şöyle. Şu ana arı. Kamerada görünsün. Ben buradan bir tane kapalı yavrulu alayım. Bu sayede hem arıyı da sıkışıklığından kurtarayım. Bu güzelmiş aslında ama şuradaki siyah alacağım. Böyle arının nüfusunu azaltıyorsunuz arkadaşlar. Yani oğula gitmesin diye arıyı sürekli 8 çıtada 9 çıtada tutarsanız arı oğula gitmez. Bakıyoruz. Bunda günlük yavrular açılmaya başlamış. Burası nasıl? Bu yavrular da kahverengileşmiş iyice artık. Ondan dolayı bunları alacağız. Şu anda şöyle arıyı düşürdük. Arıyı güçsüzleştiriyoruz. Yani güçlüden alıp zayıfa veriyoruz. Veya güçlüye veriyoruz. Ya da diyeceğiz ki şimdi bunu alacağız mesela. Ya bölme arılarımıza takviye için kullanacağız ya da üstlükteki arımıza takviye bala hazırlansın diye kullanacağız. Bu şekilde. Tamam abi, kapatabilirsin.